İki şehrin kapısında iki adam var. Şehirlerin birinde yükselmek için rengini belli etmeden kibar ve etkileyici yerinde oturacaksın. Diğerinde zamanı geldiğinde ayağa kalkacaksın. Yüzleşmek için.
Pas. Beyler, hoş geldiniz. Ben Cemil Bey'in eski bir arkadaşıyım.
Meşgulüz şimdi biraz. Sonra isterseniz.
Anladığım kadarıyla Cemil Bey'in borçlarıyla ilgili geldiniz. Ona değil, bana bakın.
Anlamadım.
Cemil Bey bütün borçlarını bana havale etti. Bundan sonra Cemil Bey'in borçları benim borcum.
Cemil Bey borçları karşılığı bu mekanı bize devrediyor.
Gerek kalmadı. Onun borçlarını ben kapamaya geldim.
Oynayın lan! Oynayın lan!
Tabii küçük bir sorun var. Çeki kime yazacağım? Borcumu kime ödeyeceğim?
Cemil Bey bahsetmiştir. Alacaklı isminin açıklanmasını istemiyor.
Yusuf Eğir. Doğru mu?
Yanlış diyemeyiz.
Sizden ricamız adımınızı geri atmak. Bırakın bu işleri biz sulhle Cemil Bey'le halledelim ha?
Bana bakın, ona değil. Gözünüz benim üstümde olsun. Ben de sulhten yanayım. Size bir teklif yapacağım.
Siz bize teklif yapacak durumda değilsiniz.
Şimdi siz buradan çıkacaksınız. Bir daha da girmeyeceksiniz. Bunun karşılığında ben de tüm borçları ödeyeceğim.
Şimdi kimsiniz bilmiyorum ama bu kağıtlar bugün imzalanacak. Çünkü buradaki hiç kimsenin gücü temsil ettiğimiz kişiyi durduramaz. Cemil Bey iyi tanır onu. Şimdi siz de öğreneceksiniz.
Çok yorgunuz. Bugün kaç oldu?
48.
48 yere geldik. Bu 49. yer. Son. 48 yerde 48 tane sizin gibi mangalda kül bırakmayan kişiyle konuştuk.
Filmlerdeki gibi olmuyor bu işler. Racon çok eskilerde kaldı. Cemil Bey çok eskilerde kaldı. Hı? İmzayı atın Cemil Bey. Yoksa biz kalkıp gideriz. Sonrasını siz tahmin edin ha?
Dinleyin. Ne kadar sessiz oldu birden, değil mi? Sessizliği severim. Çünkü gürültü bittiğinde geriye kalan ayakta kalandır.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Ölüm fermanını imzaladın. Sen de. İkiniz de.
Kimi karşınıza aldığınızın farkında mısınız?
Farkındayım, farkındayım. Siz kimi karşınıza aldığınızın farkında mısınız?
Yürü.
Durun.
Borcunuzu ödemeden gitmeyeceksiniz. Borcunuzun ilk taksiti, herkesten çaldığınız mekanlar. İkinci taksiti, susturduğunuz adamlar, ödediğiniz rüşvetler, sindirdikleriniz, korkuttuğunuz adamlar, büyük işler için ezdikleriniz.
Yürü.
Taksit bitmedi. Benim borcumun karşılığı kendi şehrinizdeki saltanatınız. Hepsini size bırakıyorum. Tepe tepe kullanın kendi şehrinizde. Ama burası, şu masa, sandalyeler, kazanılan paralar, burası benim kendi küçük şehrim. İşgalinizin dışında bize ait.
Bana bak.
Senin çantanda belge melge yok. Senin çantanda susturuculu silah var. Sen işler sarpa sararsa çıkışta adamın kafasının arkasına o susturucuyla yaklaşan adamsın. İyi dinle. Senin görevin gözlemcilik, değil mi? Şimdi yakından bak bana. Her krallığın, her şehrin bir sınırı vardır. Sizin şehrinizin sınırı şu kapının dışında bitiyor. Git bunu söyle.
Ne kazandın? 2 gün. Bir hafta. Ha? Bu cakayla ne kazandın sen?
Şimdi söyle. Telefon aç, şimdi söyle. Şimdi!
Son şans.
Ara. Gerçek sahibini ara. Sen Yusuf Eğir'in adamı değilsin. Sen onu görmemişsindir bile. Sen aradaki adamın adamısın. Ara gerçek sahibini. Son şans.
Alo?
Burada bir problem var.
Biliyorum.
Söyle. Ama öğrettiğim gibi söyle.
Bana bakın.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Gidiyoruz.
Borcumuz kapanmış mı?
Kapanmış. Bize olan borcunuz kapanmış. Ama yukarıdakine? Ha?
İçimden bir ses. O da bir gün kapanacak diyor. Hadi kış kış. Hadi.
Haber Yusuf'a gidecek.
E gitsin diye yaptık Cemil abi.
Gidince öfkelenmeyecek mi? Hepimizin üstüne çullanmayacak mı hırsını almak için?
Belki. Gelirse bekleriz. Buradayız. Ama değer mi? Bir şey planlıyorlar Cemil abi, sen de söyledin. Çok ses çıkarmak istemiyorlar. Kavgayı şimdi büyütmem ben olsam. Biraz beklerim. Şimdi hırsımı kendi ekibimde başarısız olandan alırım. Ben olsam.
Gördüm. Yüzünü gördüm. Hayatta unutmam.
Ben seninkini unuttum bile. Ali'nin küçüğü.
Rahatsız ettim abi. Bir mevzuat var da.
Şimdi iş zamanı Cengiz. Biraz çalışalım. Şimdi sana son fikrini sorayım Cengiz.
Tamam.
O son noktayı hatırlıyorsun haritadaki. Orayı biliyor musun?
Küçük bir yer.
Nedir getirisi?
Ayda 50, bilemedin 60 bırakır en fazla.
Aynen. Çok güzel.
Selam abi. Rahatsız ettim.
Getirisi o kadar. Biz bu mekanları alırken ismimizi artık ne kadar ediyorsa kullanırız. Ama kendimizi sokmayız meseleye. Bunu doğru yapmanın yolu
İçeriden birini kullanmaktır. Başlardan birini çekersin kendine. Hem arkadaşların direncini kırar içeriden, sesi çıkan olursa ikna eder, hem de senin işini yapar.
benden güzel anlattın. Şimdi o son noktada bir direniş olmuş.
Anlatayım abi. Bir kendini bilmez.
Bu içerideki adamımız Kemik Cemil'deki son yeri de alayım derken faka basmış. Kim olduğu ortaya çıkmış. Adamlar dayak yemiş falan filan.
Yok, tam öyle değil.
Şimdi sana soruyorum. Ben ne yapmalıyım? Sen olsan ne yaparsın?
Yani mekan sahibiyle hesaplaşırdım.
Öyle mi diyorsun?
Sana yanlış yapmış. Düzeltmezsen diğerlerine örnek olur. Düzeltmen lazım. Ama aslen o taraf yapması gerektiği şeyi yapmış. Asıl bu taraf yapmamış. Yani senin çalışanlarından biri kötü çalışmış.
Ne yaparsın?
Önce onu işten çıkarırım.
Mekan?
Beklerim. Gardları düşsün, ortalık yatışsın, onu da alırım bir ara. Çok küçükler. Yani 3-5 çapulcu. Acelesi yok.
Amerika'dayken almıştım. Adamlar sopayı iyi yapıyor.
Üniversite mi orada?
Eğitim değil. Daha önce söylediklerinin hepsine katılıyorum bu arada. Seninle çok iyi çalışacağız. Benden tam not aldın. Sakinsin, gözlemcisin. Galiba hepimizden akıllısın. Geriye sadece bir tek şey kalıyor.
Ne yani? Beyzbol mu öğrenmem gerek?
Bir karar vereceksen arkasında durman gerek.
Cengiz, sana şöyle söyleyeyim. Kenan sana hayatının fırsatını sundu. Bizde zorlama yok. Bu işler gönül rızasıyla olur.
Yok, yok.
Var ya da yok. Ama aramıza zor kararlar vermek için katıldın Cengiz. Bu tam beklediğimiz gibi olmadı ama zor bir karar. Cengiz, sana şöyle söyleyeyim. Şehrin kapısını açtık. Girecek misin?
İş açtın başımıza. Hem de büyük iş açtın. Neydi senin adın?
Benim adım Ezel. Ezel Bayraktar.
İki adam. Bu gece ikisi de bir gün sahip olacakları şehirlerden içeri girdiler.
Hoş geldin Ezel.
Hoş geldin Ezel.
Hoş geldin Ezel.